Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynayacağız. Abi, yani size bir şey diyeceğim. Benim eskiden P V P'm çok iyiydi. Ama şimdi yani Minecraft uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden P V P normale düştü. Arkadaşım da normaldi, şimdi kötüye düştü. Çok kötü hem de. Benimki de normal ya. Bir, yani azıcık düzelteceğim. Yani P V P'mi, P V P'mi. Lan bu ne? Yanlışına girdim. <laughs> Lan ne lan? Oğlum arkadaşım tabletle oynarken ne yapmış be? Tüh. Ya pek kullanmayacağım. Bir dahaki, bir dahaki videoda kullanacağım peki. No. Bekle, yanlış yaptım. <laughs> Ah, no. No for. Heh. Tamam, şimdi oldu. Peki kartı kaldırayım. Tamam. Survival Games otuz bir oynuyorum. Türklerin dünyası. Galiba o, aynen oydu. İstediğimizi yazıyoruz. Ben de tabii normal şeylerini yazıyorum. Survival, Survival, Survival Games, Survival Games otuz bir, Hunger Games. Yani olur. Şimdi şuradan. Buradaki herkes Türk bu arada. Şimdilik olmayabilir ama. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bekle. İyi, bekleyeyim, bekleyeyim. Şöyle daha iyi. seksen dokuz daha iyi gibi geldi. Aynen. Tamam. Ee, ne yapacaktım? Bakmayın siz. Yani register yapacağım. Şifremi görmeyin. Evet arkadaşlar. E, registerimi çektim. Bir tane de resmen. <laughs> Şu, hmm, oradan girmek istemiyorum. Ama takımına girmeyeceğim. Hemen sola girerek. Ha, başlamak üzere. Go.
Al şundan al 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 oy. Allah al koydum geri ya. İyi ki almam. İnşallah almamışlardır. Şundan da alalım. Şimdi kaçalım. Koş koş koş. Burada bu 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 serverda ben bu map'i hiç sevmiyorum ya. Şimdi şuradan bir kaçak da. Koş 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 koş. Gelene kadar açtığımız gitmeden en azından. Hadi koş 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 koş. Koş lan koş. Koş. Bekle azaldım. Oha. Ay. Dakika. Heh, tamam. Aa, chest var. Üf, üf, üf. Eh, eh. Ah. Şurada da var. Gördüm. Görmedim sen seni Pikachu. Efsane, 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 efsane. Şunu kılıcı da alalım. Şurada da var bir chest. Nerede acaba? Öf, zırhım da yok ya. Ben bir tane diamond olursa çok sevinirim. Hı. Ya sınıra geldik. Buralar neresi? Bunlar ne lan? Yeah. İki lapis, şunu alalım. Tamam. Çık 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 çık. Okey. Şuradan. Abi bu çok güzeldi ya. Bekle. İçine bakalım. Çok güzel bir şey çıktı buradan. Helal. Daha fazla şeyler olur yani. Ne? Okulun bitmesine bir ay kaldı. Ay, üç hafta dört hafta falan kalmıştı yani. beş de olabilir. Yani bayağı bir var gene de az kaldı yani. Hayata göre az. Şimdi orta ortadayım. Burada kaldım. Şimdi ben ya dur bak doğru düzgün <laughs> şey yapamadım. Abi bu gidişle oyunu kazanamayacağım ya.
Şuraya çıkarsak. Ne güzel kazandım hep. Nice. Aha, ortaya gitmem lazım. Şuraya bir chest var mı diye bir kontrol edeyim dedim. Orta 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 dört dakikada şey olmam lazım. Koş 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 koş. Ortaya ortaya ortaya. Beşinci dakikadayız. Bir dakika sonra chestler yenilenecek abi. Şurada chest var. Ama oraya gidemem. Gelmişim. Oha. Ben oh. Yetişebilir miyim ben ona ya? Bakın. Ah, açtım. Bundan bok çıktı. Allah ya, chestler yenilendi. Heh, şimdi buradan da alabiliyorum. üç lapis şundan çıktı. Gene bok çıktı. Of, orta nerede lan? Şöyle dümdüz gidersem aha o da ortayı tamdır. Galiba buldum ama galiba bakın. Şuraya girme. Saat on iki ya. <laughs> bu, bu video tam birde falan yetişiyor yani. Birkaç dakika. Aha ve ortaya geldim. Burada kalan insanı öldüreceğim. Şittir yapayım mı? Şittir. Yapmadan. Üf. Dakikaya, dakikaya çok dikkat ediyorum ben. Of, üç dakika. iki oğlum ben. <coughs> Ben bu gidişle kaybederim, kaybederim. Ortayı bulmazsam, bulamazsam tabii. Şu chest'ten iyi bir şey çıkarsa çok teşekkür ederim. Hadi. Hadi. <laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Abi. Sen. E ben buraya nasıl çıkacağım lan? Ah. Dur, çıkamadım.
Ah. Hı, yetişiyorum da. Şimdi oraya ne yapabilirim ben şimdi buraya çıkmak için? Şuradan şöyle şöyle. Ah. Anam. Şuradan şöyle izin veremem. Da verebilir. Verdi. Buradan böyle. Çok zor. Lan parkur mu yapıyorum? Anam. <laughs> Of, zaten iki bloklu. Üf! Çıkamayacağım ben buraya. Abi bana crafting table lazım. Crafting. Hızlı koş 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 koş. Abi üç dakika mı iki dakika mı ne var ya? Aha da bir dakika var. Sıçtı. beş dakika kaldı bir de. Dikkatli bakıyorum. Aha, hadi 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 orada. Oha tamam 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 da ben yanma şansım bir şey var ama yapamıyorum abi. Abi ya ben şu elması yapamazsam. Bir dakika hadi hadi hadi. otuz otuz. Hadi hadi hadi. Şu an e, videonun süresine bakıyorum. Has. Aa! kırk dokuz elli. Allah belanı, dokuz saniye kaldı. Dırı, dırı, rı, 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 nı, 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 nı. Aha bir güçsüzler birisi. Lan kim vuruyor bana? Görünmez biri var. Ya üf. Hack. Ben bu otuz bire bir daha girmem ya. Hack çıkıp duruyor bak. Adam hani buraya bakıyor ya. Lag da yok şu an. Buraya bakıyor ya. Bana vuruyor abi ya. Tövbe. Tövbe. Dur yazamadım. Tövbe. Tamam da. Bitti. <laughs> Şimdilik e, yarın yeni video çekebilirim. Survival Games yani. Gelişeceğim azıcık. E, şimdi görüşmek üzere. E, bir, daha, bir dahaki videoda.
Ee, hoş, bir dahaki videoda gene Survival Games çekeceğim. Şimdi hoşça kalın ve bay bay. Ve şey, bir de bir video çektim az önce. Doğru düzgün olmadığı için sildim. Bunu çektim. Survival Games çekesim geldi. Ee, tamam hoşça kalın ve bay bay.